Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, 1967 yılında yüksek okul olarak kurulmuş ve 1971 tarihinde Hacettepe Senatosu kararı ile fakülte olmuştur. 2017 yılında kuruluşunun 50. yılını kutlayan Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, Türkiye'de açılan 3. Eczacılık Fakültesidir. Hacettepe Üniversitesi'nin 14 fakültesinden biri olan Eczacılık Fakültesi, temel eczacılık bilimleri, eczacılık meslek bilimleri ve eczacılık teknolojisi bölümlerine bağlı 14 ana bilim dalı ve 2 bilim dalından oluşan bir yapıdır. Fakültede lisans ve lisansüstü öğrencilerine altyapısı güçlü öğretim üyeleri ile ileri akademik düzeyde eğitim verilmektedir. Hacettepe Üniversitesi'nin daha ileriye, en iyiye sloganını ilke edinmiş Eczacılık Fakültesi'nin akademik başarısı da doğal olarak yüksektir. Ülkemizdeki tüm eczacılık fakülteleri arasında bilimsel makale, bu makalelere yapılmış atıf ve öğretim üyesi başına düşen atıf sayısı temel alındığında Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi birinci sırada yer almaktadır. Fakülte öğretim üyelerinin uluslararası akademik deneyimleri ve işbirlikleri, Türkiye'deki eczacılığın uluslararası tanınırlığında önemli bir unsurdur. Fakülte, ülkemizdeki eczacılık fakülteleri arasında birçok konuya öncü olmuş, eczacılık eğitimine liderlik yapmıştır. Günümüzde eczacılık, ilaç ve sağlık alanında giderek önem kazanan farmasötik biyoteknoloji, radyofarmasi ve klinik eczacılık anabilim dalları, biyofarmasötik ve farmakokinetik ve kozmetoloji bilim dalları yapılanması, 1993 yılında başlamak üzere ülkemizde ilk kez Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi bünyesinde kurulmuştur. Fakültede bugün 82 öğretim üyesi ve 47 araştırma görevlisi ile 800'ün üzerinde öğrenciye lisans ve lisansüstü eğitim verilmektedir. Fakültede uluslararası eğitim programları etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Erasmus programı çerçevesinde bugüne kadar 20'den fazla Avrupa Üniversitesi'nde öğrenci ve öğretim elemanı değişimi gerçekleştirilmiştir. Fakültenin eğitim açısından amacı, eczacılık mesleğini ve sanatını en iyi şekilde uygulayan donanımlı eczacılar yetiştirmek, ilaç ve eczacılık hakkındaki bilgileri aktarmak ve gerektiğinde doğru bilgiye nasıl ulaşılabileceğini öğretmektir.
Fakültede lisans eğitimi, Ulusal Eczacılık Eğitimi Akreditasyon Kurulu tarafından 2015 yılında 6 yıl süre ile tam akredite edilmiştir. Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, son 20 yılda açılan eczacılık fakültelerine lisans ve lisansüstü eğitim düzeyinde destek vermektedir. Aynı zamanda bu eczacılık fakültelerinin akademik kadro yapılanmalarının oluşturulmasında yetiştirdiği öğretim elemanlarıyla da katkı sağlamıştır ve sağlamaya da devam etmektedir. Fakülte bünyesinde ülkemizde üniversiteler arasında ilk olma özelliği taşıyan pek çok merkez ve laboratuvar bulunmaktadır. 1982 yılında kurulan hemodiyaliz çözeltisi üreten laboratuvarımız, halen Hacettepe Üniversitesi hastanelerine hemodiyaliz çözeltilerinin üretilmesi misyonuna devam etmektedir. Türkiye'deki eczacılık fakülteleri bünyesinde ilk bölümler arası araştırma laboratuvarı Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde kurulmuştur. Kurulduğu yıldan bu yana ilaç endüstrisine ve çeşitli kamu kurum ve kuruluşlarına birçok analiz ve araştırma geliştirme konularında hizmet veren bu laboratuvar, hizmetlerini 2015 yılında kurulan Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi İlaç ve Kozmetik Araştırma Geliştirme ve Kalite Kontrol Laboratuvarı bünyesinde toplamıştır. Hünikal, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından belirli deneyler için yetkilendirilen ilk ve tek üniversite laboratuvarı olmuştur. 2015 yılında Eczacılık Fakültesi öğretim üyeleri öncülüğünde Hacettepe Üniversitesi bünyesinde ülkemizin ilk üniversite sanayi işbirliği ile Aşı Araştırma Geliştirme Laboratuvarı kurulmuştur. Bu laboratuvar 2017 yılında kurulan Hacettepe Üniversitesi Aşı Enstitüsü bünyesine dahil olmuştur. Türkiye'nin sağlık alanında meslekler arası eğitim için tasarlanmış ilk simülasyon merkezi çalışmalarına Hacettepe Üniversitesi bünyesinde Diş Hekimliği Fakültesi, Eczacılık Fakültesi, Hemşirelik Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Tıp Fakültesi ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu İdari Yönetimi ve öğretim üyelerinin katkılarıyla 2010 yılında başlanmıştır. Bu merkez 2015 yılından itibaren Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi lisans eğitiminde aktif olarak kullanılmaktadır. Fakülte bünyesinde bulunan Eski Türk Eczanesi Müzesi, bir üniversite içerisinde yer alan ilk müze eczanedir.
Fakülte, başta lisans olmak üzere mezunları ile iletişimine önem vermektedir ve 1992 yılında kurulan Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Mezunları Derneği, yıl içinde düzenlediği çeşitli sosyal aktiviteler ile mezunlarını bir araya getirmektedir. Ayrıca Eczacılık Fakültesi lisans öğrencilerine burs vermekte ve öğrenci etkinliklerine destek sağlamaktadır.